Arkadaşlar bakın. Şimdi bizim Memo'yu bulmamız şart. O yüzden ikişerli gruplara ayrılıp her yere bakıp Memo'yu buluyoruz. Herkes ne yapacağını anladı mı?
E, iyi der yere derken nereye bakacağız yani?
Memo sokakta yaşamaya karar verdiyse geçinmesi için paraya ihtiyacı var. Parayı nereden bulacak?
Bilmem ki.
Kağıt toplayarak olabilir.
Aa, Aynen.
Aynen. Kağıt toplayacağı yerleri biliyorum ben.
Ee, iyi o zaman senle ben oralara bakalım. Siz de e, nereye girebiliyorsunuz oraya bakın işte.
Her yere bak.
Tamam o zaman ayrılalım şimdi. Ben Selami ile siz ikiniz dağılalım ikişerli gruplar halinde. Memo'yu bulursak birbirimize haberleşiyoruz. Siz de o sırada kağıtlı yerlere bakın. Memo'ya haber veririz.
Hadi biz sağdan gidelim, siz soldan.
Tamam. Okey.
Osman abimizin yeğeni bulunacak. Bütün torbacılara, yan kesicilere, it kopuklara, esnaf kardeşlerimize haber salınacak. Çocuk sağlama alınacak. Çocuğu sağlama almayanın cezasını ben veririm.
Emredersin abi.
Abim sağ olasın ya.
Çocuk bu. Adı Memo. Çocuğu sağ istiyorum. Dağılın şimdi.
Abi sağ derken yani nasıl başka ne olacaktı ki ya?
Korkma oğlum. Ağız alışkanlığı işte.
Ha, ha ağız alışkanlığı yok. İyi yani. Yoksa Allah korusun yani.
Müdürüm merhaba. Bir haber var mı?
Saat başı rapor alıyorum. Henüz bir gelişme yok.
Anladım.
Ama bütün ekipler seferber. Merak etmeyin. Memo'yu bulmak için her taşın altına tek tek bakılıyor.
Eskiden hep kağıda çıkardık annemle. Ekmeğimiz buydu.
Oğlum sen niye kaçtın ki? Evin, annen, dayın bir de...
Ninem.
Heh, ninem varken.
Sadece onlar değil ki. Babam da var, dedem de. Onlar ayrı evde. Ama bir de...
Ne oldu?
Kardeşim var benim, ikizim. Adı Can, bana çok benziyor.
Özledin mi?
Çok. Ee, neyse. Sen anlat, annem babam var mı?
Var. Ama burada değiller.
Neredeler?
Halep'te. Benim ülkemde savaş var. Ben savaştan kaçtım geldim. Anam babam orada kaldı. Beni buraya getirdiler. Neyse. Sen anlatmadın hala evden neden kaçtığını.
Benimki de bir çeşit savaş işte. Benim bunlara gözükmemem lazım. Kuru Bey, sakın çaktırma bir şey.
Kime ya? Kime gözükmemen lazım?
Şu aşağılara da bakalım.
Olur.
Tehlike geçti. Çıkabilirsin.
Bayağı hemen verdiler günü. Yarın evleniyoruz.
Verdiler yarenim, verdiler.
Senin niye canın sıkkın? Memo yüzünden mi?
Bulamadık çocuğu. Ha, bütün gün girmediğimiz delik kalmadı ha. İtin, uğursuzun peşinde dolaştık. Yok. Kime sorsak yok. Görmemiş, bilmiyor. Hani kötü de düşünmeyeyim diyorum ama... Ya bir şey mi geldi acaba başına bu oğlanın ya?
Ya hayır ya, öyle düşünme Osman. Memo bu. O kendini korumayı bilir.
Bilir değil mi? Doğru tabii, o da var ya. Sonuçta dayısının yeğeni yani. Yani başını her türlü belaya sokar ama sonra kendi kendine çıkmayı da bilir yani.
Dayısına çekmiş o.
Sen nasıl izin aldın kız?
Kahveye gitti babam, temizlik yapıyorlarmış. Ama kaçacağım birazdan.
Ya şimdi biz yarın için nikah günü aldık, hani tarihi netleştirdik falan da.
Memo yokken nasıl olacak değil mi?
Yani anam, ablam falan hep perişanlar yani.
E günler çuvala mı girdi Osman? Memo bir bulunsun. Başka bir gün evleniriz yine.
Kızmadın mı?
Aa, o kadar kötü kalpli miyim ben?
Senin kalbini severim kız ben. İçi gibi dışı da güzel sevgilim benim. Hani derler ya Allah çirkin şansı versin diye. Keşke o şanstan az da sana bulaşsaymış ha. Şu halimize bak, evlenemiyoruz anasını satayım ya. Hani dündü, bugündü, yarındı derken böyle yaşlanacağız gideceğiz ha. Sittin sene evlenemeyeceğiz biz, ben sana diyeyim.
Evleneceğiz, evleneceğiz. Memo bir bulunsun, evleneceğiz.
Dünyan yıkılmış, enkaz altındasın. Sessiz çığlıkların çare olmuyor. Canından can gitmiş, uykuların haram. Bir kabus hayat, içinden çıkılmayan. Bitmez mi bu çile, geçmez mi kara günler? Duymaz mı sesini yaradan? Dinmez mi gözyaşın, gelmez mi bu bahar? Açmaz mı çiçekler yeniden? Umudunu yitirme, bu da geçer geçer. Karanlığın ardından güneş açar açar. Gün doğmadan neler, neler neler doğar. Kendini bırakma, biraz daha dayan. Kendini bırakma, vazgeçme yaşamaktan.
Yok Melek, yok. Hiçbir haber yok. Her yere de bakıyorlar. Zaten bir gelişme olursa ben seni arayacağım.
Tamam anladım. Ya ben işte duramıyorum belki bir haber var mı diye.
Tamam, görüşürüz Onur, sağ ol. Of, yok. Hiçbir haber yok.
Ya olsa herhalde söylerler de eşek değil ya bunlar da.
Hadi gelin gelin. Bir iki lokma şuradan hadi.
Ben hiçbir şey yemem anne.
Allah ben de yemeyeceğim. Bir çay içerim sadece. Ha telefon dur. Yok. Hoca hoca. Alo. Ha hocam merhaba. Yok hocam. Yok nikah iptal. İptal hocam. Evet. Memo yok, nikah yok. Evet iptal. İnşallah hocam.